Merhaba arkadaşlar. L C waikiki, L C waikiki Home'a <laughs> geldim. E, kurdelalı ürünler var diye diye beni getirdiniz buraya. Bir bakayım bakalım var mı yok mu? Ay var tabii ki. Olmaz olur mu arkadaşlar? Aman Allah'ım. Aa, iyi ki de var ya, iyi ki de söylemişsiniz. Yoksa ben buraya bilmiyorum gelir miydim, gelmez <laughs> miydim? Yakın zamanda gelir miydim? Ay çok güzel. Kurdela konsepti. yüzde yüz pamuk. Bakın. E, iki tane yastık kılıfı. yüzde yüz pamuklu. Fiyatı üç yüz altmış lira arkadaşlar. Tabii bunlar şimdi yeni geldiği için biraz pahalı. Bir ay sonra bunlar yarı fiyatına iniyor. Hiç merak etmeyin. Eğer acil bir ihtiyacınız yoksa almakta acele etmeseniz de olur bence. bin yüz lira bunun fiyatı arkadaşlar. Çift kişilik. Çarşafı yok sadece. Nevresim takımı bu. yüzde yüz pamuklu. Çok kaliteli ama. Gerçekten çok güzel. Şu bardakların kurdelayla ilgisi yok ama yine de söyleyeyim fiyatını. iki yüz liraymış bunun fiyatı. Bakın kurdela yastıklar. Evet, dur. Şunun üstünde var fiyatı. Onu söyleyelim. üç yüz altmış liraymış kurdelalı yastıklar. Havlular da gelmiş arkadaşlar. Havluların fiyatları da, ay bir de görseydim, iki yüz elli lira. Böyle. Ya çok kaliteli ama havlusu. Zaten L C Waikiki'nin havluları çok kaliteli, biliyor musunuz? Hani böyle aklınıza gelmez belki de, hani ne derler, kaliteli mi değil mi falan belki düşünürsünüz ama hani bir özdilek değil ya. Bakın bu da yine kurdelalı iki yüz elli lira bunun fiyatı da. Bu da çok güzel. Evet, resmini aldık hemen. Bunlar da çift kişilik battaniyeler. Evet, fiyatı ne acaba? Neyse, battaniye tarafında görürüm ben bunu nasıl olsa. Orada söylerim fiyatını. Bakın bu da üçlü. Böyle mutfak şeyi. Mutfak bezleri ve mutfak havlusu. Kurdelalı arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel. Ay bayıldım ben bunlara, bayıldım. E, fiyatı neydi? üç yüz lira fiyatı. Evet. Burada varmış zaten. üç yüz lira. Bu fırfırlıları da bunlara dahil etmişler. Yine kurdele nakışı var üzerinde. üç yüz, e, üç yüz altmış lira bunun fiyatı. üç yüz altmış lira.
Heh. Burada fincanlar da var. Bunlar iki kişilik ve beş yüz lira fiyatları arkadaşlar. E, bunların mavisi ve pembesi var bildiğim kadarıyla. Bakalım. Evet. Aynen de öyle. Bir kutunun içinde mavi ve pembe var. Çok iyi. Evet. Bakın bu parlak başucu sürahisi. Bunları güzel böyle uydurmuşlar. E, iki yüz seksen lira bunun fiyatı. Sonra bunlar var. Böyle ikili olarak satılıyorlar. Bu şekilde kutularda. yüz elli lira bunların da fiyatları. İkili değil, üçlü mü bunlar ne? Evet, üçlüymüş arkadaşlar. Üçlü olarak satılıyor. Böyle parlağı var. Mat olanı var. Bir de beyazı var. Şöyle. Evet. yüz elli lira da fiyatı. Bu şekilde yine kurdelalı e, mutfak eldiveni var. Tutacağıyla birlikte üç yüz lira bunun fiyatı. E, şeyi de çok güzel kalitesi. Gerçekten güzel. Asla eliniz yanmayacak gibi bir şey yani. Bunların fiyatları seksen lira. Çok tatlışlar. Bakalım başka ne var ne yok. Hmm, bunların hiç alakası yok. Bu da e, aynı fiyat. Evet, bunlar da tek kişilik kurdelalı e, nevresim takımları arkadaşlar. E, fiyatı da dokuz yüz liraymış. Bunu zaten gördük. Evet, bu bardaklarda dört adet satılıyor. Fiyatına da bir bakalım. E, fiyatı iki yüz elli liraymış bu kutuda. Böyle dört adet iki yüz elli lira fiyatı. Bakın bu da çok güzel bir sunumluk. Ama kutusunu göremedim. Evet, kutusunu gördüm. Bu. E, yüz seksen liraymış fiyatı. Yine kurdelalı bornozlar gelmiş arkadaşlar. Sonra e, mutfak önlükleri gelmiş. üç yüz altmış lira mutfak önlüğü. Bakın kumaşı böyle tok bir kumaşı var. Bornozu da bu. Bornozun e, bir tarafı kadife, bir tarafı havlu tabii ki doğal olarak. bin beş yüz lira bornozun fiyatı.
Bakın beş yüz lira bu. İki kişilik satılıyor. Böyle bir kutuda beş yüz lira fiyatı. Evet. E, bu vazonun fiyatı arkadaşlar <clears throat> üç yüz altmış liraymış. Böyle bir şey. Bize çini vazo lazım. Sonra bakın bunun fiyatı iki yüz lira. Ben size diyorum ya fiyatları iniyor. Böyle bir ay falan geçsin. Konseptin birazcık gazı alınsın. <laughs> Ondan sonra fiyatları iniyor bayağı bir. Evet. Bunların adet fiyatları yüz liraymış arkadaşlar. Yine kurdelalı bardaklar. Ay çok tatlı ya. Üçlü olarak satılıyor. Üçlü fiyatı dört yüz lira mı? Yok, üç yüz altmış lira. Evet, bakın şimdi gerçekten şu anki fiyatları pahalı. Yani bu bir gerçek. Bakın burada da çok güzel böyle mutfak bezleri var arkadaşlar. Mutfak havluları, bezleri. Mesela bunun fiyatı yüz elli liraymış. Bu da yüz elli lira. Evet, iki yüz elli liraymış bu. Üçlü bu. Bu şekilde. Sonra burada runner'lar var arkadaşlar. Bunlar bazen çok güzel indirime giriyor. Bu runner değil bu arada, masa örtüsü. Bayağı büyük. Fiyatına bir bakacağım. iki yüz elli liraymış fiyatı. yüz elliye iki metre. Güzel. E, bunun fiyatı üç yüz altmış lira. Sonra bunun fiyatı arkadaşlar, bu da masa örtüsü. iki yüz elli liraymış. Bu da güzel bir masa örtüsü ama. Evet. Bunlar da e, ayrıca kutuda satılıyordu ikili olarak. Onları boş verelim. E, bunun adet fiyatı arkadaşlar yüz lira. Mumluk. Sonra bu şekilde çerezlik var. yüz elli lira. Böyle bambu. Çok temiz, güzel bir şey. Evet, burada da arkadaşlar böyle yastıklar var. Bunların adet fiyatları iki yüz lira. Güzel de yastıklar. Ondan sonra yastık kılıfları var. E, yastık kılıflarının fiyatları mesela bu iki yüz liraymış. Ondan sonra e, bu yüz lira. Böyle fiyatları değişiyor arkadaşlar. Bu da yüz lira. Battaniyelere gelirsek bu piramit battaniye e, çift kişilik dokuz yüz lira fiyatı. Bu da çift kişilik yedi yüz lira. Wellsoft battaniye. E, bunun bir de bu şekilde rengi var.
Bunlar tek kişilikler. dört yüz elli lira. Çift kişilik bu. yedi yüz lira. Böyle fiyatlar arkadaşlar aşağı yukarı. Bakın az önce bir türlü bakamadığım battaniye bu. bin lira fiyatı. Bir türlü açıp da çevirip bakamadım ya. Evet. Sonra burada da böyle açık açık renkler var. E, bin lira. Şunun fiyatı mesela. Bunların fiyatları bin lira. Bununki yazmıyor. Bu Wellsoft. Evet. Burada yazar. Bu da bin liraymış. Böyle fiyatlar arkadaşlar. Bu da çift kişilik sekiz yüz lira. Bakın burada böyle yağdanlıklar var. Ee, bunun fiyatı iki yüz lira arkadaşlar.
Böyle bir şey istemiyorum.
Bu ne? Ha, bu böyle bir e, saklama kabı. E, bunun fiyatı da iki yüz otuz liraymış. Evet, bunlar şey önceki önceden olan ürünler arkadaşlar. iki yüz elli lira ama şey e, bakın fiyatları değişmiş oluyor. Mesela benim bunu ilk gördüğümde e, bunun fiyatı üç yüz liraydı. Şimdi iki yüz elli lira. Böyle en azından fiyatlarını öğrenmiş oluyorsunuz. Fiyatları iniyor. E, bu mesela arkadaşlar üç yüz lira. Bu da dört yüz liradan indi. dört kişilik yoncalı takım. Sonra bu da yoncalı su bardağı üçlü olarak satılıyor. iki yüz lira fiyatı. Bunların da yeni fiyatlarını böylece öğrenmiş oluyoruz baktığımız zaman. E, bu kesme tahtası sunumluk olarak da kullanılıyormuş arkadaşlar. yüz elli lira bunun fiyatı. E, bu da yüz seksen liradan indi. Evet, bunları da çekelim. E, bunlar da ikili olarak satılan banyo paspasları arkadaşlar. beş yüz lira bunların fiyatı ve böyle renkleri var. Sonra burada da var. Bu tekli olarak satılıyor. üç yüz altmış lira bunun fiyatı. Evet, çocuk bornozları da var arkadaşlar. Mesela bu gördüğünüz sekiz yüz lira. Ee, bu yetişkin bornozu ve sekiz yüz lira fiyatı. Bu dört yüz lira. Böyle bir şey. Evet, bu banyo e, şeyleri. Bu mesela yüz lira sıvı sabunluk. Böyle köpekli de var. Ay, hiç güzel görünmüyor ya. Bakar mısınız? yüz elli lira bunun fiyatı. Şey böyle siyah ya, ne olduğu da belli değil. Evet, bu da böyle bir banyo takımı. üç yüz lira bunun fiyatı. Böyle bir şey yani. Bakın böyle çeşitli banyo setleri var. Bakın bunlar üç yüz altmış lira arkadaşlar. İkili olarak satılıyor. Sonra bunlar dört yüz lira. Bunlar da ikili olarak satılıyor. <clears throat> Evet. Bunlar da güzel bakın.
Sonra dört yüz lira bu. dört yüz lira bunlar. Böyle. Ondan sonra bu ne? Göremiyorum. Heh, aşağıda çektiğimden. Peki ya bu ne? Ha, bu da bundan. Ee, bunun fiyatı da beş yüz lira. Bakın bunlarda da indirim olmuş arkadaşlar. Ay çok güzel ama bakar mısınız? Zaten havlu kaliteli başlı başına. Bakın. Evet, yüz seksen lira bunların fiyatları. Bu da yüz seksen lira. Çok güzeller. iki yüz lira bunlar. Evet, burada güzel güzel kokular falan da var arkadaşlar. Ee, ay güzel de kokuyor da. Şunun fiyatını söyleyeyim size. Birisi sıkmış, damlıyor. iki yüz lira. Bunun fiyatı güzel kokuyor gerçekten. Oda kokusu iki yüz lira da fiyatı. Gayet güzel. Ee, buradan çekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Her zaman söylüyorum diye öylesine söylemiyorum. Gerçekten <laughs> videomu beğenin ve kanalıma da abone olun. <laughs> Çok teşekkür ederim bunlar için arkadaşlar. Beni sevdiğinizi biliyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Ee, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.